Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle yeni öğrendiğimiz yeşil rengiyle ilgili bir oyun oynayacağız. Ben daha öncesinde kartlarımı hazırladım. Kartlarımın arkasında mukavvadan parçalar var. O yüzden ön taraftaki renkleri arka tarafı çevirdiğinde göremeyeceksiniz. Siz de bu şekilde evde kartlar hazırlayıp oyuna başlayabilirsiniz. Şimdi oyunu anlatacağım. Bu oyunu iki kişi oynayacağız. İlk önce kartların ön yüzünü, yani renklerini görebileceğimiz şekilde dizip daha sonrasında kartları tek tek kapatacağız. Ondan sonra yeni öğrendiğimiz yeşil rengini bulmaya çalışacağız. En çok yeşil kartı bulan oyunu kazanacak. Şimdi bir öğretmenimizden yardım isteyeceğiz. Kartları kapaması için. Yasemin öğretmenim, kartları kapatır mısınız? Şimdi herkes sırayla bir kart çekecek. Daha sonra diğer oyuncunun kart çekmesini bekleyecek. İlk önce ben başlıyorum öğretmenim.
Başla öğretmenim.
Turuncu, yeşil değil.
Ben az önce şurada bir yeşil görmüştüm sanırım. Evet. Yeşili buldum. Bir tane.
Kendi tarafınıza koyacağım istiyorsanız. Şunda mavi.
Bakayım başka nerede vardı acaba? Bakayım. Mavi buldum, yeşili bulamadım.
Şunda sarı varmış. Yeşil olarak hatırlıyordum.
Bir de bunu denedim. Yeşil. Doğru hatırlamışım. İki yeşilim oldu benim.
Şu yeşil. Benim de bir yeşil kartım oldu.
Bunu deniyorum. Bakalım. Sarı renk.
Turuncu.
Buna bakıyorum. Bu da sarı renkte.
Kırmızı.
Ve son kartı aldım. Bu da kırmızı renkte bir karttı.
Çocuklar, şimdi oyunumuzu bitirdik. Hadi kartlarımızı sayalım. Benim bir yeşil kartım var.
Benim de bir ve iki tane yeşil kartım var.
Çocuklar, en başta da söylediğim gibi en çok yeşil kartı bulan kazanıyordu. Bu oyunda Yasin öğretmenimiz kazandı. Siz de evde bu çalışmayı yapmak için benim gibi mukavvadan ya da beyaz bir A4'ün önüne pastel ya da normal boya kalemlerinizle boyayarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. İsterseniz daha fazla kart kullanarak oyunu daha uzun da sürdürebilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.